Satyavati Vyasa'yı gördüğüne çok sevindi. Krallığın durumunu ayrıntılı olarak anlattı ve ondan gelinleri Ambika ve Ambalika'dan çocuk sahibi olmasını istedi. Vyasa şu yanıtı verdi. Anne, ben ömür boyu bekarım ama sözlerine itaat etmek benim görevim. Bu yüzden dediğin gibi yapacağım. Ancak fiziksel olarak onlarla birlikte olmak yerine kozmik bir doğum yaratmak için ruhani gücümü kullanacağım. Daha sonra karşılıklı iki daire çizdi ve birine oturarak Ambika'ya diğerine oturmasını söyledi. Kozmik doğumu yaratmak için ruhani enerjisini yönlendirmeye başladığında genellikle ormanda yaşadığı için vücudu kıllarla kaplı vahşi bir görünüme büründü. Bu korkunç şekli gören Ambika korku içinde gözlerini kapattı. Bir süre sonra işlem tamamlandı. Vyasa daha sonra Satyavati'ye Ambika işlem sırasında gözlerini kapattığı için yaptığı hata yüzünden kör bir çocuk doğuracak dedi. Satyavati endişelenmiş ve sormuş. Kör bir çocuk krallığı yönetecek mi? Eğer değilse başka bir varis olmalı. Bu kez Ambalika'yı Vyasa'ya göndermiş ve gözlerini kapatmaması için onu uyarmış. Ancak Ambalika Vyasa'nın şeklini gördüğünde sakin kalamadı. Korkudan titredi ve titremesi nedeniyle Vyasa onun soluk tenli ve anemiye benzer bir durumu olan bir çocuk doğuracağını öngördü. Hala tatmin olmayan Satyavati, Ambalika'yı titremeye son vermeye ve Vyasa'ya yaklaşmaya çağırdı. Korkan Ambalika onun yerine gizlice bir hizmetçi gönderdi. Ancak hizmetçi büyük bir cesaret ve sevinçle Vyasa'nın önünde oturdu. Onun cesaretinden etkilenen Vyasa, onu güçlü ve sağlıklı bir çocukla kutsadı. Vyasa sayesinde Ambika, Dhritarashtra adında inanılmaz derecede güçlü ama kör bir oğul doğurdu. Hastinapura tahtının ilk sıradaki sahibiydi. Ambalika'nın oğlu Pandu fiziksel olarak zayıftı ama okçulukta çok yetenekliydi. Hizmetçinin oğlu Vidura ise güçlü, zeki ve doğruluğa inanan biriydi. Hastinapura'nın geleceği bu üç kişi tarafından şekillendirilecekti. Onları çok seven Bhishma büyük bir özen ve şefkatle yetiştirdi. Onlara savaş sanatını, silah kullanmayı, vedaları ve ahlak bilimini öğretti. Ancak Dhritarashtra ile Pandu arasında Bhishma'nın farkında olmadığı bir gerginlik hep vardı. Kör olan Dhritarashtra, hakkı olan tahtın küçük kardeşi Pandu tarafından alınacağından korkuyordu. Benzer şekilde Pandu da Dhritarashtra gibi kör bir adamın kral olmaması gerektiğine inanarak kin besliyordu. Bu karşılıklı düşmanlık onlar büyüdükçe kalplerini kemirdi. Reşit olduklarında ilk doğan Dhritarashtra kral olarak taç giyerken Pandu başkomutan oldu. Dhritarashtra kral olmasına rağmen aslında krallığı yöneten Pandu'ydu ve bu herkes için açık bir sırdı. Aynı dönemde Bhishma, Gandhara kraliyet ailesinin halkına baskı ve işkence yaptığını öğrendi. Günümüz Afganistan'ına karşılık gelen Gandhara, zalim bir kral tarafından yönetiliyordu. Bunu öğrenen Bhishma Gandhara'ya savaş açtı, kralı yendi, onu ve 100 oğlunu esir aldı ve savaş esiri olarak Hastinapura'ya geri getirdi. Savaş kurallarına göre esirler öldürülmemeli ya da aç bırakılmamalıydı. Ancak Bhishma, kendi halkına böylesine acımasız işkenceler yapanların yaşamayı hak etmediklerini düşünüyordu.
101'ini de büyük ve iyi biçimlendirilmiş bir zindana hapsetti ve şöyle buyurdu. Her birinize günde tek bir pirinç tanesi verilecek. Açlıktan ölün. Sonra mahkumlar arasında bulunan Gandhara kralı Şubala, Bhishma'ya yalvardı. Biz 101 kişiyiz, ben ve 100 oğlum. Vereceğin 101 pirinç tanesi yetmeyecek ve hepimiz zayıf düşüp öleceğiz. Ama sana yalvarıyorum, hangimiz hayatta kalırsa ve sonuncu olursa lütfen onun hayatını bağışla. Çünkü 99 kardeşinin ve babasının ölümüne tanık olacak böyle bir kişi bir daha asla yanlış yapmayacaktır. Lütfen en azından hayatta kalan son kişinin hayatını bağışlayın. Bhishma bu savunmadan etkilenerek isteği kabul etti. Bu Bhishma'nın en büyük hatasıydı. Bu küçük merhamet eylemi Mahabharata'daki Kurukshetra Savaşı'na yol açtı. Bhishma, düşmana merhamet göstererek hiçbir koşulda düşmana merhamet gösterilmemesi gerektiği kuralını çiğnemiş oldu. Arkadaşlar, tek bir etkileyici hikaye okumanın bir insanın tüm hayatını değiştirebileceğine inanabiliyor musunuz? Çocuklarınıza sadece bu hikayeyi okuyarak yaşamları boyunca ihtiyaç duyacakları değerleri öğreneceklerine inanabiliyor musunuz? Şu anda veya gelecekte karşılaştığınız sorun ne olursa olsun, sadece bir hikaye okuyarak bir çözüm bulabileceğinize inanabilir misiniz? Evet, bu mümkün. Sadece insanlık tarihinde anlatılmış en büyük destan olan Mahabharata ile. Bu hikaye, gişe rekorları kıran herhangi bir filmden 100 kat daha güçlüdür. Bu bir meydan okuma. Mahabharata'nın Vikramaditya'nın sözleriyle yazılmış hikayesinin tamamı Amazon ve diğer 43 çevrim içi mağazada kitap ve e-kitap olarak iki cilt halinde mevcuttur. Bu kitap dünya çapında 54 dilde mevcuttur. Bağlantılar bu videonun altındaki açıklamada verilmiştir. Hemen sipariş verin çünkü bu sadece bir kitap değil, yaşamınız için bir bilgelik kütüphanesidir. O gece askerler 101 tutsağın her birine tek bir pirinç tanesi verdiler. Gandhara kralı Şubala 100 oğlunu yanına çağırdı ve şöyle dedi. Oğullarım, halka eziyet ettik ve şimdi Bhishma bizi açlıktan yavaş yavaş ölüme terk ederek daha acımasız bir şekilde öldürmeyi planlıyor. Ama aramızdan hala hayatta olan son kişiyi bağışlayacağına söz verdi. Hayatta kalan bu son kişi aramızdaki en bilge kişi olmalı. Bhishma'nın ailesinin ve krallığının tamamen yok olmasını sağlayacak kişi o olacak. Acı çektiğimizi ve açlıktan öldüğümüzü görmek isteyenler tarihteki tüm zorluklardan daha büyük zorluklarla yüzleşmelidir. Ama bunu başarmak için tek başına güç yeterli değildir. Bhishma'yı fiziksel güçle yenemeyiz. Onu zekamızla alt etmeliyiz. Bu yüzden bu gece hepinizi bir sınava tabi tutacağım. Sadece bu sınavı geçen 101 pirinç tanesini yiyecek olarak alacak. Geri kalanınız hayatlarınızı feda etmeye hazırlanmalısınız. Şubala devam etti. Her birinizin bir pirinç tanesi var. Kim pirinç tanesini kırmadan ortasından bir ip geçirebilirse en bilge kişi olarak kabul edilecek ve tüm pirinci ona vereceğim. Bütün oğulları denedi ama taneler sürekli kırılıyordu. İçlerinden en küçük oğlu yakınlarda küçük tüp benzeri bir nesne ve ince bir süpürge kamışı fark etmiş. Pirinç tanesini tüpün bir ucuna yerleştirdi. Bir karıncanın bacağına ip bağladı ve karıncayı yavaşça tüpün içine yönlendirdi.
Başka çıkış yolu olmayan karınca ipi içinden geçirerek pirinç tanesini oydu. Pirinç tanesi bozulmadan kalmış. Genç prens daha sonra ipe geçirilmiş tahılı babasına göstermiş. Şubala çok sevinmiş ve bu çocuk tek başına hepimizin intikamını alabilir demiş. Daha sonra tüm pirinç tanelerini tek bir topakta topladı ve oğluna yedirdi. Bu oğluna Shakuni adını vermiş. Shakuni büyüdüğünde çok bilge biri olmuş. Bir insanın güçlü ve zayıf yönlerini sadece ona bakarak anlayabilirmiş. Sakin ve ikna edici konuşmasıyla herkesi kendi iradesine boyun eğdirebilirmiş. Haftalar içinde Shakuni'nin 99 kardeşi teker teker ölmüş. Sonunda sadece Shakuni ve babası Kral Şubala kalmış. Şubala oğlunu yanına çağırdı ve şöyle dedi. Shakuni, 99 akrabamızın gözlerimizin önünde öldüğünü gördük. Ölümlerimizden sorumlu olan hiç kimsenin yaşamasına izin verilmemelidir. Ben de yakında öleceğim ve sen de aramızdan ayrılan son kişi olacaksın. Ancak zamanın en derin yaraları bile iyileştirme gibi bir özelliği vardır. Serbest bırakıldıktan ve krallığımıza döndükten sonra yaşadığınız rahatlık ve sevinçler intikamımızı unutmanıza neden olabilir. Eğer bu olursa ölümlerimiz boşa gidecektir. Bu yüzden bir karar verdim. Şubala Shakuni'nin bacağını yakaladı. Ona gülümseyerek baktı ve aniden hızlı bir hareketle Shakuni'nin bacağını dizinin yanından kopardı. Shakuni acı içinde haykırırken Şubala şöyle dedi. Bacağını kırarak seni sakat bıraktım. Bugünden itibaren topallayarak yürüyeceksin. Attığın her adım intikamımızı sürekli hatırlatacak. Ben de bugün öleceğim. Ben öldükten sonra sağ uyluğumdaki kemiği al, bir taşa vur ve zar yapmak için kullan. Bu zarlar benim gücümü içerecek ve hangi sayıyı atmak istersen zar senin isteğine itaat edecek. Bu talimatları verdikten sonra Şubala öldü. Keder ve öfkeyle dolan Shakuni, babasının uyluğundan bir kemik aldı ve derin düşüncelere dalarak onu bir taşa vurmaya başladı. Şöyle karar verdi. Aceleci davranmak başarısızlığa yol açacak. Fırsat ortaya çıkana kadar beklemeliyim. Doğru an geldiğinde yakınlarda olacağım ve dikkatle hazırlanmış bir planla bu krallığı yavaş yavaş zehirleyip yok edeceğim. Söz verdiği gibi Bhishma hayatta kalan son kişi olan Shakuni'yi serbest bıraktı. Ancak Bhishma Gandhara krallığı ile düşmanlık olmamasını sağlamak istiyordu. Barışı sağlamanın en iyi yolunun bir evlilik ittifakı teklif etmek olduğuna karar verdi. Birkaç ay sonra Bhishma Gandhara'ya gitti ve Dhritarashtra ile Shakuni'nin kız kardeşi Gandhari'nin evlenmesini önerdi. Dhritarashtra'dan övgüyle bahsetti. Gücünü, bilgeliğini ve dürüstlüğünü överek onu ideal bir eş gibi gösterdi. Bhishma ancak teklifinin sonunda Dhritarashtra'nın kör olduğundan bahsetti. Shakuni öfkelenerek onu tüm bu harika niteliklerle övüyorsun ve sonra en sonunda kör olduğunu mu açıklıyorsun? Kız kardeşimin kör bir adamla evlenmesine gerek yok.
Bunu duyan Gandhari ayağa kalktı, odasına koştu ve kapıyı kilitledi. Herkes kapıya koştu, yüksek sesle çaldı ve açması için ısrar etti. Sonunda açtığında herkes şok olmuş. Gandhari'nin gözleri bağlıydı. Shakuni ona, "Kardeşim, bu nedir?" diye sordu. Gandhari şöyle cevap verdi. "Kardeşim, Bhishma müstakbel kocamın erdemlerinden söz ettiğinde onu kalbimde kocam olarak kabul etmiştim bile. Kör olduğunu bilmeden önce bile onun kocam olacağına karar vermiştim. Görme eksikliği, normalde harika bir adamın küçük bir kusuru. Bu dünyada hiç kimse hatasız değildir. Eğer kocam dünyayı göremiyorsa ben de görmek istemiyorum. Bu göz bağı ona olan sevgimin bir simgesidir." Bu sözlerle Bhishma'ya katıldı ve Hastinapura'ya doğru yola çıktı. Shakuni'nin nefreti daha da derinleşti. İntikamını almak için doğru fırsatı beklemeye karar verdi. Arkadaşlar, bir sonraki bölüm hikayeyi bir sonraki seviyeye taşıyacak. Sakın kaçırmayın. Önümüzdeki cumartesi aynı saatte tekrar karşınızda olacağız. Mahabharata kitabımı henüz sipariş etmediyseniz şimdi sipariş edin. Bağlantılar bu videonun altındaki açıklamada yer alıyor. Ayrıca kanalıma henüz abone olmadıysanız hemen abone olun. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Güle güle.